Kolpa. Yani bilerek e, bozulabilecek, bozulma potansiyeli olan kalitesiz yapılar üretip sonradan gelip de biz bakım yapıyoruz diyerek devasa bütçelere konan devletler şey e, belediyeler var ve inanılmaz inanılmaz bir e, para transferi var.
Kolpa zaten. Bugün, bugün senin evine düzgün internet gelmemesinin sebeplerinin yüzdelik kısmının yüzde yetmişini ben belediyelere yazarım. Ben bu konuda araştırdım, çalışma yaptım. Senin evine düzgün internet gitmiyorsa bu suçun yüzde yetmişi belediyelerde. En büyük belediye kim? İ B B. Çıksın İmamoğlu desin ki ben internet altyapılarından para almıyorum kardeşim. Yarın İstanbul'un her köşesine fiber ağ gitmezse benim de götümü sikin Taksim Meydanı'nda. Çırılçıplak yatacağım, herkes üstümden geçsin. Bir günde donatırlar, bir günde. Bir gün. Bir günde donatırlar.
Yani abi senin takipçilerin dahil herkes K P S S'ye giriyor, Y K S'ye giriyor, bir sürü sınava giriyoruz. Binlerce lira, milyonlarca lira alıyorlar ve inanılmaz derecede, yani inanılmaz derecede bir hasılat elde ediliyor ama sosyalist olarak bir yorum yok. Yani çıkıp da mesela övmek istemiyorum, övmek gibi olmasın. Hani senin yayınındayım, be- benim de görüşüm tamamen nötral ama Mansur Yavaş geçen şey demiş, yani diyor ki adam, normalde metro ücreti yedi buçuk sekiz lira diyor. Biz belediye olarak diyor bunu dört liraya indirgiyoruz diyor. Yani samimi bir dille bunu belirtmeye çalışıyor adam ama aynı zamanda şöyle bir soru işareti var. Neden? Neden yani neden bu, bu desteği, bunun gibi destekleri arttırmıyorlar insanlar?
Hayır, sorulması gereken başka sorular da var.
Yani S M A'lı bir insan,
Mesela sen o kadar vergi ödüyorsun, değil mi?
evet.
O kadar vergi ödüyorsun. Neden Y K S'ye para ödüyorsun? Mesela bir kereliğine liseden mezun olan herkes Y K S'ye bedava girsin abi. Tekrar eden para ödesin. Sen bu kadar vergi ödemiyor musun? Yani bir çikolata yiyorsun. yirmi liraysa zaten beş altı lirası vergiye gidiyor. Yani senin aldığın nefesin en az yüzde yirmisi vergi zaten. Sen neden hayatında çıkardığın ilk kimliğine para veriyorsun, pasaportuna para veriyorsun? Yani ben bakkala gitmiyorum ki, zaten parasını verdiğim devletin kurumuna gidiyorum. Pasaporta para veriyorsun, ehliyete para veriyorsun, kimliğine para veriyorsun, Y K S'ye para veriyorsun, K P S S'ye para veriyorsun. Ee, hastaneler beleş diyorlar. Beleş değil. Beleş değil. Bir dahaki sefere hastaneden size ilaç yazıldığı zaman gidin, ilacı alırken size para çıkacak. Eczacıya sorun bu para nereden çıktı diye. Size diyecekler ki muayene ücreti. Hastaneler beleş değil. Üstelik G S S ödemene rağmen. G S S ödemene rağmen eczaneye gidin sorun. Hemen yanı başınızdaki eczaneye gidin. Sorun, ben ilaç aldım. Bedava olması gereken ilaçta benden kırk lira kestiniz. Niye kestiniz deyin. Sana diyecekler ki bu üstü kapalı muayene ücreti.
Göreceksiniz. Yani sen zaten her şeyini veriyorsun, her şeyini ödüyorsun, hayvan gibi vergi veriyorsun, bir de adım başı domalıyorsun. E abi tamam hani sosyalist değiliz. Sosyal devletin S'si bile yok da. Ben niye bir devlet kurumuna giderken devamlı bakkala gider gibi cebimde parayla gidiyorum? Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar ayrı meseleler. Ama dönüp baktığın zaman bunca insansınız, bu kadar insanız. Ben de İmamoğlu'na oy verdim. Konumuz İmamoğlu, yine oraya döneceğim.
Evet.
Hani öğrencilere bedava olacaktı İ B B şeyleri? Toplu taşıma. Ne oldu o iş? Üstüne zam geldi değil mi? Şimdi ben diyorum ya, Sancak Bey'ine gittiği zaman Sancak Bey'ine hem halk hem de padişah puan verir. E ben puanımı veriyorum abi. Sen bana dedin ki bütçe var, bütçe var, biz çalıştık, bütçe var. E hani baba?